Bu kadın son derece zengindi. Uzay gemisine bir yüzme havuzu yaptırmıştı. Havuzun içinden uzay açıkça görülebiliyordu. Gerçekten de lüksün zirvesiydi. Bir gün mühendis uyurken kadın havuzda tek başına yüzmeye gitti. Ama sonra uzay gemisinin yerçekimi sistemi arızalandı. Havuzdaki tüm su yerçekiminden kurtulup havada süzülmeye başladı. Kadın bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Ama kendini kontrol edemedi ve devasa bir su topuna çekildi. Uyuyan mühendis de havada süzülmeye başladı ama yine de uyanmadı. Su kabarcığı büyümeye devam etti. Kadın elinden gelenin en iyisini yaptı ama su kapanından kaçamadı. Tek bir yöne doğru yüzmeye devam etti ve sonunda suyun yüzeyinden çıktı. Artık nefes alabiliyordu ama yine de sudan çıkamıyordu. Tam o sırada başka bir su topu ona çarptı ve onu tekrar suyun altına itti. İki su topu birleşerek devasa bir küre oluşturdu ve onu içeride hapsetti. Vücudu artık kontrol altında değildi. Yukarı çıkmaya çalıştı ama orada kaldı. Tam o anda mühendis uyandı ama o da havada süzülüyordu. Kadın oksijen eksikliğinden dolayı yavaş yavaş bilincini kaybetmeye başladı. Ama neyse ki tam o anda uzay gemisinin sistemleri otomatik olarak onarıldı ve yerçekimi geri geldi. Su topu havuza geri düştü. Kadın nefes nefese bilincini yitirerek uyandı. Ölümden kıl payı kurtulmuştu. Kalbi şimdi mühendise karşı nefretle doluydu. Eğer onu kış uykusundan uyandırmasaydı yüzlerce yıl sonra başka bir gezegene ulaşacaktı. Şimdi o gemide ölmeyi beklemek yerine mühendisi öldürmek istiyordu. Ama mühendisin ölümle sakince yüzleştiğini görünce onu öldüremedi.